Ama ben sana oradan aşağı in dedim. Sus, konuşma. Çabuk aşağı in. Çabuk aşağı in. Anneye cevap verilmez. Anneye cevap verilmez. Ben sana oradan aşağı in dedim. Seni babana bir bir söyleyeceğim. Bir bir söyleyeceğim böyle. Cici değil, bir bir söyleyeceğim. Seni babana bir bir söyleyeceğim. Söyleyeceğim tabii babana. Yaramazlık yapıyor diyeceğim. Bütün dolaplarımın içini karıştırıyor diyeceğim. Her tarafı talan ediyor diyeceğim. Ne var ne yok kitapları falan kemiriyor diyeceğim. Sus, konuşma. Çok kızıyorum sana. Çok kızıyorum sana. Bıktım senden. Evet, civciv söyleyeceğim seni. Bir bir söyleyeceğim babana. Bir bir söyleyeceğim babana. Beni diyeceğim deli ediyor diyeceğim. Beni diyeceğim deli ediyor diyeceğim. Ben yapma diyorum o yapıyor. Yapma diyorum yapıyor diyeceğim. Yapma diyorum yapıyor diyeceğim. <laughs> Seni babana şikayet edeceğim. Seni babana şikayet edeceğim. Bir bir söyleyeceğim. Bir bir söyleyeceğim babana. Beni diyeceğim bıktırdı. Efendim. Ben de senden sıkıldım. Ben senden sıkıldım. Ve deli ediyorum. Ben saçım başımı alacağım en sonunda. Böyle saçım başımı alacağım. Üf diyorum. Ne var orada? Gidiyor. Kapat.